Bugün karşımıza şık bir trigonometri sorusu var. Ben soruya başlamadan önce siz de bir deneyin isterseniz. Hani güzel bir soru gibi duruyor. M bir reel sayı olmak üzere cos x bölü bir artı sin x eşittir m eşitliği veriliyor. Buna göre e, bize verdiği bu ifadenin m cinsinden eşitini sormuş. Benim aklıma gelen cos x ve sin x'leri görünce hani bir şeyleri birbirine dönüştürmemiz gerekiyor ki m cinsinden yani tek değişkene düşürelim. Sin ve cos ile ilgili bildiğimiz eşitlik ne bizim? Sin kare x artı cos kare x eşittir bir eşitliği. Şimdi bir artı sin x'tense ben cos x'i sin gibi yazarsam hani daha rahat ederim. O zaman şunu görüyorum şimdi. Cos kare x eşittir bir eksi sin kare x. Buradan da iki tarafı da karekök içerisine alırsam cos x eşittir kök içerisinde bir eksi sin kare x, yani kök bir eksi sin x çarpı kök bir artı sin x. Yani bunu çarpanlarına ayırdım direkt. Bana zaten bir artı sin x var. Bakın ben bunu m eşitliğinde yerine yazarsam m neydi? Eşittir cos x. Yani ben bunun yerine yazacağım şimdi bulduğumuz eşitliği. bir eksi sin x çarpı kök bir artı sin x bölü direkt bir artı sin x vermiş bize. Şimdi bunları sadeleştirirsek aşağıda ne kaldı? Kök bir artı sin x kaldı. bir eksi sin x bölü kök bir artı sin x. Bakın iki tarafın da karesini alırsak hani kareköklerden kurtulmak için diyorum. Şöyle belirteyim. M kare eşittir bir eksi sin x bölü bir artı sin x. O zaman içler dışlar çarpımından m kare çarpı bir artı sin x eşittir bir eksi sin x'i veriyor. Sin x'leri bir tarafta toplarsak hani burada m kare kaldı. biri karşıya attım, eksi bir. M kare çarpı sin x oldu çarpınca onu da karşıya attım. Eksi m kare çarpı sin x artı, yani e, bunları ters tarafta toplamış gibi olduk. Bir daha karşıya atayım. bir eksi m kare ya da her tarafı eksiyle çarpayım yani. Eşittir m kare artı bir çarpı sin x. Buradan da sin x'i ben bir eksi m kare bölü bir artı m kare olarak çekmiş oldum. Şimdi buna göre hani ben m eşitliğinde bunu yerine koyarsam cos x bölü biri ben direkt e, bir artı m kare bölü bir artı m kare diye yazacağım. Bu zaten bire eşit. Artı sin x'i biz ne bulduk? bir eksi m kare bölü bir artı m kare. Bu da neye eşitti? M'ye eşitti. E zaten buradan hani yine içler dışlar çarpımı yaparsak cos x eşittir. Şimdi yukarı tarafta iki kalmıştı. iki m bölü bir artı m kare oldu. Şimdi bunu da şöyle çekersek biz şimdi cos x'i biliyoruz, sin x'i biliyoruz. O zaman bizden istediği değişken bir artı bir eksi m kare bölü bir artı m kare artı cos x'te ne bulmuştuk? iki m bölü bir artı m kare bölü ikiyi soruyor bize. biri de ben yine bir artı m kare bölü bir artı m kare diye yazayım. bir artı m kare artı bir eksi m kare artı iki m bölü bir artı m kareyi direkt iki ile çarpıyorum. iki çarpı bir artı m kare. Bunu da şöyle hani biraz loop gibi oldu. Ee, sola doğru çekiyorum. M kareler birbirini götürdü. iki artı iki m kaldı. Yani iki çarpı bir artı m bölü iki çarpı bir artı m kare. Buradan da ikiler sadeleşiyor. Cevabımızı bir artı m bölü bir artı m kare diye bulduk. Ben belki bir tık uzatmış da olabilirim. Hani size daha kısa bir yolu varsa onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki sorularda görüşmek üzere.